Mutluluk, keyif hissediyor olabiliriz. Onun dışında yani hepimizin galiba bir motivasyona ihtiyacı var. Neredeyiz, nerede miyiz? Ankara, Kızılay, Sıhhiye tam orta noktası şu meşhur heykelimiz. Ankara'nın eski sembollerinden. Hemen karşıya geçelim. Ancak bu kadar kurtarabildik. Bakalım gerisi. Evet, sizi oldukça uygun, ekonomik ki yani orası bile oldukça artık fiyatlarını değiştiren bir esnaf lokantası tarzı bir yer diyeyim. Sizi oraya yemeğe götürüyorum. Ankara'nın göbeğindeyiz, Kızılay. Öğlen trafiği bile oldukça yoğun. Eskiden bu saatler en azından biraz daha sakin olurdu. Sabah mesaisi, işte akşam mesaisi, o zamanlar bir yoğunluk olurdu. Şimdi dehşet. Bu yayını size böyle nerede ne yiyelim şeklinde bir açmış oldum diyeyim. Bu yayın bittikten sonra kendisini imha edecek, onu da söyleyeyim. <laughs> Yani aşırı soğuk Ankara. Bayağı bildiğiniz kuru ayaz. Yani üşüyoruz. Ama ortada ne yağmur ne kar, hiçbir şey yok. Üşüdüğümüze değmiyor. Sadece üşüdüğümüzde kalıyoruz. Yani kar yağsa eyvallah diyeceğiz ki üşüdüğümüze değiyor. Yani bilmiyorum. Sıkıntılı yani, bilmiyorum. Hava, meteoroloji ne yapsın, dünya ne yapsın, iklim ne yapsın? Şimdi galiba sıra bizde. Hadi bakalım, size güzel bir yemek alternatifi göstereceğim. Sizi o tarafa doğru götürüyorum. Nerede ne yenir? Bu işler benden sorulur. En azından öğlen şöyle bir sizinle Ankara Kızılay gezisi yapmış olalım. Bu taraf Necati Bey. Ankara'yı bilmeyenlere anlatıyorum. <laughs> Bilenler zaten herhalde gördüğünde hissediyorlardır. Şöyle hemen geçiverelim karşıya. Evet, Serhat Değerli, dikkatli olmak. Derin 7 merhabalar. Moderatörlük şu an kapalı Derincim ama sonra açacağım. Şu an için ilgilenemiyorum. Ankara Kızılay Sıhhiye arasındayız. Teşekkür ediyorum Derincim. Ayşe Saygılı merhaba. Kızılay'dan Vado Reis. Neredesiniz Kızılay? Bakın beraber yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Serhan Değerli, günüm nasıl geçiyor? Fena değil. Yani öğlen saati, yemek saati olduğu için keyifli. <laughs> Sizin nasıl geçiyor bilmiyorum. Herkese selam olsun.
Monicik severler diyor. Arkamdaysanız evet yetişin, beraber yemeğe gidelim. Ekonomik bir lokantada yemek yiyeceğiz. Çok soğuk bir Ankara dediğim gibi. Yani üşüdüğümüze değse şu an kameranın açısında gördüğünüz taraf Sıhhiye istikameti. Burası oldukça soğuk. Bugün zaten sabah araçların üzeri çiğdi böyle, hani buz kırağı derler ya, bilenler bilir. Oldukça soğuktu. Biraz sonra ne yiyeceğimize bakacağız. Ben de kararsızım. Öneriniz varsa. Necat Şaşmaz, dublajcı mısınız? Evet, dublajcıyız efendim. <laughs> Bulut Baltacı Ankara. Ankara buyurun. Yakınlardaysanız hemen Kocatepe Camisi'nin orası. Benim okuduğum lise orada. Vado. Evet, turistik bir yer. Ozi Leon neresi turistik bir yer? Ankara turistik değil, onu söyleyeyim. Batuhan teşekkür ederim. Çubuğa selam olsun. Tamam, selam olsun. Naşide Ezdirci. Selamlar sana da Naşideciğim. Vallahi selamünaleyküm demiş. Herkese selam, herkese selam. Toptan topunuza <laughs> selam. Biraz tabii latife yapıyorum arkadaşlar. Necat Şaşmaz. Evet, isminden <laughs> beyefendi olduğun anlaşılıyor yani. Bak şurada bir tavuk dönerci var arkadaşlar. Burası neresi oluyor? Hanımeli Sokak'tı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, İlkiz Sokak'mış. İlkiz Sokak şu an. Hemen buradan Sıhhiye metrosuna iniliyor. Onu da göstereyim size. Şöyle bakın, eğer bu hemen şu videoyu izlediğiniz anda abone olup beğenip paylaşıp yorum yaparsanız size öğlen yemeği ısmarlıyorum. Hemen gelin öğlen yemeğini birlikte yiyelim. Güzel bir, <laughs> şimdi yerini deşifre etmeyeceğim. Çok bilinsin istemiyorum. Bakın burada değişik yeme alternatiflerimiz var. Ama yerini söylemeyeceğim. <laughs> Gelirseniz abone olana, abone oldum deyip yorum yapıp beğenip paylaşana öğlen yemeği bizden. Buyurun efendim. Çok güzel. Ne derler? Melek Özdemir merhaba. Necati. Necat Şaşmaz merhaba. Tekrar Alanya'ya selam olsun. Blue 07. Remzi Yaşar merhaba. Salih Baran merhaba.
Salih Barancım, millet bana bu ne konuşuyor diye bakmıyor. Çünkü ben ne konuştuğumu çok iyi biliyorum. O konuda hiçbir endişen olmasın Ankara Sıhhiye. Şöyle ben biraz sonra yemek yemeye geçeceğim. Belki bir çorba ya da bir sulu köfte. Ekşili köfteyi çok severim mesela. Mesela bakın şurada da bir ziyafet döner var. Ben döner de olabilir alternatif olarak. Neden olmasın? Ankara Sıhhiye. Kaba Kulekler. Ya isimlerinizi ne olur güzel isimler verin Allah aşkına. Okurken bile zorlanıyorum arkadaşlar. Bu gerçekten önemli. Bizim çok güzel bir dilimiz var ya. Serhan Değerli gel hemen yemek ısmarlıyorum. Abone ol, paylaş, beğen, duyur. Ertan Bakan vallahi boş değil. Benim diğer videolarımı izler dinlerseniz sabah shortlarım var. Boş konuşmadığımı ya da boş bir insan olmadığımı belki oradan çıkarırsınız. Evet, bekliyorum arkadaşlar. Bakın bulunduğum lokasyon burası. Gösteriyorum size. Beni burada bulan gelsin beraber yemek yiyelim. <laughs> Egehan'cığım herkes seni görüyor, merak etme. Evet bekliyoruz arkadaşlar. Selam veren arkadaşımızın ismini okuyamıyorum. Sanırım hani Rusça mı diyelim, o Kiril alfabesi, onu bilmiyorum. Efendim bekliyoruz. Karahanlı, evet vlog çekiyoruz efendim. Bir eski videolarımızı şöyle bir geçmişe doğru bir tarayın. Belki ne anlattığımızı anlarsınız. Sıhhiye. Başkent ücretsiz Wi-Fi diyor ama ben denemedim. Kendi internetimi kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın burası metro girişi. İki tane giriş var. Hiracığım merhaba, hoş geldin. Çelebi selam. Hala türkülere devam mı? Sofistik, evet türkülere devam. Bizi tanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Bakın burası da metro girişi. Şöyle bir göstermiş olayım. Miraycığım sana da kalp gönderiyoruz. Umarım yorumlarınızı atlamıyorum. Atladıklarımdan özür diliyorum. Yapamıyorum. Yoldayım. Ellerim donuyor şu an. <laughs> Ankara çok soğuk. Arkadaşlar son 5 dakika. 5 dakika sonra yemek yemek üzere şuradaki dükkanlardan birisine gireceğim. Beni orada da arayıp bulursanız ne ala. <laughs> Rica ediyorum. Bakın dünyaya geliş amacımız, nedenimiz bu dünyaya geldiğimizde Sabahattin Ali'nin bir sözünü defalarca videolarımda söylemişimdir. Sadece yemek içmek ve bazı insani eylemleri tırnak içinde yapmış olmak için gelmiş olamayız. Buğra Aydoğan, Buğrahan Aydoğan, burada yemek yemek için bulunuyorum. Biraz sonra bir mekana gireceğim.
İstanbul'dan Özgür geliyor. Bekliyoruz Özgür, hemen <laughs> koş gel. Talha Yıldırım. Neredeyim Talhacığım? Sıhhiye. Sıhhiye metro girişi. Biraz sonra yemek yemek üzere gireceğim. Sözümü hemen unutmadan tamamlayayım. Sabahattin Ali der ki, bu dünyaya sadece yemek içmek ve bazı insani eylemleri gerçekleştirmek için gelmiş olamayız. Daha yüce, daha insani bir sebebimiz olmalı. İşte ben o sebebin peşindeyim. Ben o sebep için buradayım. Kesinlikle boş konuşmuyorum, konuşmayacağım. Ahtım olsun, andım olsun. Bu dünyaya geliş amacım var ve ben o amacı bulmadan bu dünyadan gitmeyeceğim. Sizlere söz veriyorum, şahit olun. Talhacığım, Suriye'de yaşamıyorum çok şükür. Türkiye Cumhuriyeti'nde. Öykücüm, dürüm de yiyebilirim ama bir çorba, bir sulu yemek daha tercihimdir. Bu yorumlarınızı sonra okuyacağım. Abone, yorum, beğeni, paylaşım bekliyorum. Eski videolarıma göz atın. Oradan lütfen, lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Samimiyetle bekliyorum. Yürekten bekliyorum. İnsanca bekliyorum. Sadece reyting için beklemiyorum. Reyting derdim olsaydı kendimi gösterirdim. Benim derdim zaten kendimi göstermek değil. Şöyle bir gölgemle selamlaşayım sizlerle. Ben yemek üzere Özgür yüzümü göstermeyeceğim açıkladığım gibi. Tamam Öykücüm, Hiracım. Başka Emine Alpay selam olsun. Abdülaziz Ankara, evet hoş geldiniz. Talha Yıldırım. Ankara'dayız Talhacığım. Remzi Yaşar <laughs> hoş geldiniz. Buyurun bekliyoruz. Sofistik. Aa, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ya çok güzel bir yorum. Ben zaten her insanın böyle bir kendine has bir görüntüsü, görseli, duruşu, konuşması, şivesi bir şey vardır. Evet, çok güzel söylediniz. Kıvırcık tatlı olmak mı? Evet. Güzel olmak mı? Tatlı olmak mı? Tatlı olmak. Allah her insanı güzel yaratmıştır eminim. Teşekkür ediyorum o güzel sözler için. Eksik olmayın. Ahmet Aktaş. Ahmet Aktaş'cığım, evlere yayın yapmıyoruz, <laughs> üzgünüm. Sen buraya gel bak, biz buradayız. Remzi Yaşar, duyuyorum sizi. Vildan abla merhaba demiş, hoş geldiniz. Nerelisiniz? Burhan Aydoğan, bunun için bir canlı yayın yapacağım. Lütfen takipte kalın, olur mu? Bir yemek yedikten sonra şu an telefonu tutan elim <laughs> aşırı derecede dondu ama hepinize bana bu yayında destek verdiğiniz, benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bakın burada asansör de var. İsterseniz metroya buradan asansöre de inebiliyorsunuz. Böyle bir hizmet servis de var. Yemekten sonra tekrar görüşelim mi? Ben yemek yemek üzere esnaf lokantası tarzı bir yere sıraya gireceğim. Lütfen beni takip edin.
Talhacığım Bağlum'a selam olsun o zaman. Biraz uzaktasın. O yüzden ben şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Güzel yorum yapan, güzel beğenen, güzel bakan, güzel düşünen, insanlığını unutmayan ve insan olmayı yeniden hatırlayan herkese selam olsun bu kötü dünyada. Her şeye rağmen içinizdeki insanı, içinizdeki vicdanı, merhameti, içinizdeki çocuğu koruyun. Dünyayı başka türlü kurtaramayacağız. Sevgiyle kalın. Ben sonra tekrar yayında olacağım. Tekrar görüşmek üzere. Sofistik tamam. Bir gün sana özel bir yayın yapacağım. Takipte kalın, paylaşın, olur mu? Daha konuşacağımız çok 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 konu var. Ben yemeğimi yiyeyim. Sonra tekrar belki sohbet ederiz. Evet, Talhacığım Ankara buz gibi. Evde yaşa bence, çıkma işin yoksa <laughs> sana tavsiye ediyorum. Ben mecbur olduğum için dışarıdayım ama hayatın içinde bir şeyler yapmak için burada olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden hadi bakalım, takipte kalın. Lütfen anlamlı ve güzel sözlerinizi paylaşın. Anlamlı ve güzel insanlara ulaşmaya çalışın. İnsanlığı tekrar yaşatmak için hepimize ihtiyaç var. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.